Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim, herkese merhabalar. Yeni kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım elimize ne geldi. Buraya bir adet rahibe. Erkek. Dişisini çıkartıyorum. Bakın. Bir adet çok güzel rahibe. Kudur oğlum, kudur oğlum, kudur oğlum. Ben hemen peşin peşin fiyatlarını söyleyeyim. Sonra beni yormayın abiler. Bu takım kaç lira olsun? Bu takım 1,5 olsun. Aynen 1,5 olsun. Yine burada ne geldi elimize? Aa, Ankut. Ankut. Bir. Orijinal hem de orijinal. Orijinal. Ankut. Diyarbakır'da çocuğu olmayan vatandaşlarımız bunları bereket için besliyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin, Ali Efendimizin de beslediği rivayet ediliyor. Dolayısıyla bunları özellikle Alevi canlar çok severler. Bakalım devam edelim. Ben de çok severim ankutları. De bunlar ötücü kuşlardır abiler. Dem çekerler bunlar. Eşini yuva kızdırırken hu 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 böyle dem çekerler. O yüzden Aleviler bunları çok severler. Alevi canlar. Ben de çok severim. Ben de bir Alevi olarak. Ondan sonra onların takımları da takım takım 1,5 olur. Koca kafa hünkâriler, çekiç kafa, saltanat, balondonette, balondonette erkeği. Dişisi inceden bir eser geçirmiş kuş güzelimiz. Çekiç kafa yer, içer, eşleşir, hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel kuşlar getirdim yine. Yine kendimle çok gurur duyuyorum. Lütfen, lütfen abilerim, arkadaşlarım, lütfen videoları beğenelim. İnanın çok emek veriyor. İnanın kuş bulmak da zor. Yok yani piyasada kuş da yok. Öyle söyleyeyim. İnşallah beğenmişsinizdir kuşlarımızı. Hepsi takım takım. Rahibeler, hünkâriler, ondan sonra ankutlar, hepsi takım takım. Dediğim gibi ankutların takımı 1,5 olur. Rahibeler 1,5 olur. Bu hünkârilerin takımı da 3000 lira olur abiler. 3000 lira olur. Ondan aşağısı da olmaz. Yani pazarlık için arayıp zahmet etmeyin. Yormayalım birbirimizi. Yok yani. Yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.